Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size burç videolarıyla geldim. Yay burçlarının iki bin yirmi üçte neler bekliyor? Yükselen yaylar, e, ay burcu yay olan arkadaşlarım dinleyebilir. Videomun altındaki numaradan kişiye özel danışmanlık için randevu alabilirsiniz. Yazılı olarak arkadaşlar. Sinem ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Beğenen elleriniz dert görmesin. İnşallah size de şans, huzur, bereket getirmesini diliyorum arkadaşlarım. Şöyle yay burçlarına yoğunlaşıyorum arkadaşlar. Bakalım kim izliyorsa onun niyetine olsun arkadaşlar. Şöyle de zaten şekillerim çıkmış. Ben aşağıda net bir kalp gördüm. Bakın arkadaşlar, tam köşede şurada bir kalp çıkmış ama açınca da arkadaşlar sanki böyle direkt yedi şekli var. Ee, ucunda S harfi çıkmış. Böyle yıldız da gözüküyor. Çok sürpriz bir aşka yelken açabilirsiniz. Ya da e, yedinci ay arkadaşlar sizin gerçekten aşk hayatınızın böyle e, ciddileşme dönemi olacak gibi görünüyor. Biraz eleme yapacaksınız ama çevrenizde böyle size ağır gelen böyle e, negatif insanlar gözüküyor arkadaşlar. Yani biraz daha böyle güçleniyorsunuz. Sanki böyle hani psikolojinizi alt üst eden ya da bozan insanlara karşı daha böyle e, sanki uzaklaşacak gibi gözüküyorsunuz. Biraz paranızın kıymetini anlayacaksınız ama savurganlığınız sanki böyle dengelenecek arkadaşlar. Yani daha böyle duyarlı, para konusunda daha dikkatli olacağınız bir şeyler e, görünüyor. Bunun için de arkadaşlar böyle e, beşinci ve altıncı aylarda da sanki böyle yatırıma dönüştürecek gibi çıkmışsınız. Yani maddiyatınızla alakalı. Yani sizin aslında yeni bir girişiminiz var. E, bu oluşum başlamış. Yani uzun zamandır zaten düşünüyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle konumca da yüksekte çıkmışsınız. Ben hani bir işe sanki böyle yeni bir adım attığınız atacaksınız arkadaşlar. Ya da başlangıç dönemine girmişsiniz şu anda. Hatta böyle arkanızda da arkadaşlar bir ay, ay doğmuş. Yani hanenizin böyle köşesinde bakın kocaman çıkmış. Yani böyle resmiyetle, devlet işiyle alakalı e, başvuru yaptıysanız ya da bekliyorsanız şu anda artık her şey yoluna oturmaya başlayacak. Yani yukarı çıkıyorsunuz sevgili yay burçları. Hatta şöyle bakıyorum arkadaşlar. Yani bir anlık kararlarınız var. İyi gelecek bir sene sizin için. Hakikaten böyle çok önünüzde engel, pürüz kalmayacak. Biraz daha böyle e, düşünerek hareket edeceksiniz ama biraz gururlu da gözüküyorsunuz arkadaşlar. Böyle çabuk öfkelenme ya da hani gurur yapacağınız meseleler olabilir. E, dostluk ve arkadaşlıklarınızla alakalı sanki böyle elemeden geçireceksiniz arkadaşlar. Biraz böyle e, tartışma e, şeyleri de var arkadaşlar. Böyle çok hani ani şekilde tepkiler verebilirsiniz ya da böyle tartışmalara açık çıkmışsınız. Ama önümüzdeki günlerde arkadaşlar böyle eşyalarınıza çok dikkat edin. Değerli bir eşyanız ya da e, böyle hani bozulacak, kaybolacak böyle bir eşyanız olabilir. Bu da sizin biraz tadınızı, tuzunuzu kaçırabilir arkadaşlarım. Aslında böyle hane içerisi e, düzenli gözüküyor. Şu anda hanenizi böyle bir düzenleme yapacaksınız arkadaşlar. Evinizde düşünceleriniz, eşyalarınızla ilgili planlarınız varsa yani şu an uygulamaya geçeceğiniz bir evredesiniz ve daha böyle oturacak gibi gözüküyor arkadaşlarım. Böyle isminde de T harfi olan, M harfi olan birisinden destek görüyorsunuz arkadaşlar. Adında ya da soyadında M ve T harfi olan birisinden destek görüyorsunuz. Hatta küçük küçük parça parça da böyle parada geçecek elinize. İlk ayda zaten hissetmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Böyle ocağın e, sonuna doğru özellikle böyle on sekizinden sonra biraz daha maddi yönde e, hissedilir derecede arkadaşlar para konusunda böyle rahatlayacağınız gözüküyor. Biraz solucan çıkmış ama çevrenizde böyle küçük küçük arkadaşlar. Yani hani e, kıskançlık, göze gelme, yani küçük küçük böyle pürüzlü olaylar e, kafanızı biraz karıştırabilir. Çok fazla göz önündesiniz arkadaşlar. Böyle insanlara hitap edeceğiniz bir yerde olacaksınız. Hadi bakalım niyet tutun, dilek tutun. Sevgili yaylar, yükselen burcu, ay burcu, yay olan arkadaşlarım. Bakalım dileğiniz olacak. Güzel ama biraz gözyaşınız da var arkadaşlar. Böyle içinize aktı ama hassassınız ya da böyle çok üzülmüşsünüz. Aşk hayatınızda bir türlü böyle dengeyi kuramadım diye üzülüyorsunuz ama öyle bir yaşayacaksınız ki yani önümüzdeki zaten e, iki bin yirmi üç değil ondan sonraki senelerde bile hissedilecek büyük bir aşkın içerisine giriyorsunuz. Yani evlilikle alakalı da e, kapılarınız gayet açık ama biraz bakın böyle e, ruh dünyanızda dalgalanmalar var. Yani e, çok karar veremeyebilirsiniz ya da böyle ani e, çıkışlarınız fazlasıyla olabilir. Biraz kararsız bir yapıda çıktınız. Şu anda bakalım. Şöyle bir soru işareti var arkadaşlar. Sizi düşündürecek biri görünüyor. Yani e, bu insan daha önceden belki gelmiş bir adım atmış ama bir türlü böyle adını koyamadığınız biri de olabilir. Yani belki hani size hasar verdi ama dengeyi kuramadınız ama geçmişinizin tekrar önünüze çıkacağını gösteriyor. E, ikilemleriniz ya da duygusal seçimleriniz var arkadaşlarım.
Biraz böyle başınızdan bir şey geçmiş de olabilir ama sonu böyle hayırlı e, ya da sanki böyle öncesinde bir yüzük olayınız, ayrılık olayınız olduysa sonu çok hayırlı e, bitecek bir durum söz konusu olacak arkadaşlarım. İnşallah ne diliyorsanız, e, içinizden ne geçiyorsa gerçek olsun. Yeni yıl size şans, uğur, bereket getirsin diyorum sevgili dostlarım. Ee, İnşallah güzel olumlamalar da gelir sizden de. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.